Veterinerin röntgen bile çekmeden bir krem verip gönderdiği zavallı köpek iç kanamadan hayatını kaybetti. Evladımızı kaybettik diyen acılı aile veterinerden şikayetçi.
Çok özledim, çok özledim ben oğlumu çok özledim.
Benim köpeğim şoka girmiş, ertesi gün kendine gelecekmiş, hiçbir şeyi yokmuş denildi bana.
Ama öyle olmadı. Veterinerin bir şey yok deyip eve gönderdiği zavallı köpek iç kanamadan hayatını kaybetti.
Sağlıkçı olduğumu, iç kanama geçirebileceğini söyledim. Çünkü karın bölgesi mordu yavrumun. Krem ve pomat vereceğim, bunlarla birkaç güne kadar geçecek dedi.
Akıl almaz olay geçtiğimiz hafta İstanbul'da yaşandı.
Annem bir mucize ol Cesur, ne olur bir mucize, ne olur Cesur bir mucize yavrum, bir mucize annem.
Coşkun ailesinin dört yaşındaki Toy Poodle cinsi Cesur isimli köpeği dışarıda dolaştırdıkları sırada sokak köpeklerinin saldırısına uğradı. Aile Cesur'u hemen internetten buldukları bir veteriner kliniğine götürdü.
İnternet puanlarına güvenerek onları tercih edip oraya getirdim.
Ama bin pişman oldular.
Veteriner hekim muayene ettikten sonra e, köpeğinizin hiçbir şeyi yok, şoka girmiş, alıp eve getirin, fazla da il-, ilgilenmeyin, sevmeyin, ertesi gün akşam tekrar getirin, antibiyotiğini tam, tekrar yapacağım dedi.
Cesur veterinerin verdiği saate kadar dayanamadı. Ertesi gün hayatını kaybetti.
Apar topar kucağıma alıp en yakın veterinere getirdiğimde köpeğimin iç kanamaya bağlı kalbinin durduğunu belirtti.
Sevil Coşkun ve eşi Ufuk Coşkun veterinerden şikayetçi oldu. İlçe Tarım Müdürlüğü de klinik hakkında inceleme başlattı.
Hala da kabullenemiyorum. Sanki bir yere gönderdim, sanki bir tatile gitmiş gibi hissediyorum.
Pisi pisine gitti yavrum, pisi pisine gitti.